Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Nonolive'da hayran grubu nasıl açılır onu göstereceğim. Şimdi girdiğinizde ilk başta sizi buraya atıyor. Yani burada başlıyorsunuz. Buradan ilk baştan şuraya geleceksiniz bir saniye. Sen şöyle mi gelsen? Yani dur. Yazmıyor niye sen? Neden? Bilmiyorum. Boş ver. Boş verelim bunu. Şurada kapatalım. Yani buraya geliyorsunuz. Buraya. Buradan neydi? Ha, bak. Burada hayran grubu var. Fırçayla da gösterelim. Bu sefer olacak inşallah. Ha, hayran grubu var burada. Ona basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada tabelası var. Burada tabelası var. Vesairesi var yani. Burada hayran grubunu oluşturuyorsunuz işte buradan. Ondan sonra da yani oluşturuyorsunuz. Buradan oluşturuluyor. Onu söylemek için ilk başta bunu açtım. Şimdi kendi amacımıza geçelim. Bugünkü amacım şu. Neydi? Hmm, heh. Minecraft'ta Nether Survivor çekiyorduk biliyorsunuz. Ben ismimi değiştirdim, hesabımı değiştirdim Minecraft'ta. Gene duruyor ama yani gene duruyor. Durmuyor değil. Gene duruyor haritalar ama modlarım da duruyor ama Ege Ege'yi bulamıyorum. Ege'nin hesap gitmiş. O yüzden tek çekebilirim. Ve ben niye Minecraft'a girdim ya? Minecraft'a girmeyecektim ki ben. Bu arada biraz hasta gibiyim. Boğazlarım ağrıyor. Hmm, ne yapalım? Yayında izlemek istemiyor. Bakalım benim hayranlarımdan birileri yayında mıymış? HAYRUNİSA açacağım da açmış. Mı?
Açmış galiba. Bu, bu kişiyi de takip etmeyi unutmayın. Onlardan bunu da takip edin. Güzel bir isim. Tatlı. Bu videoyu da onun için çekiyorum zaten. Ne zaman çektiğimi de görsün diye buraya girdim. Şimdi bir daha gösteriyorum. Bakın. Kırmızıyla göstereceğim. Bakın. Burada hayran grubu var. Hayran grubu. Oraya basıyorsunuz. Sonra sizi buraya atıyor. Burada şuraya tabelasınızı yazıyorsunuz. Sonra da ben iPad yaptım. Ama değiştirebilirim. Hatta gelin sizle birlikte de, ay buradan değil buradan değil. Gelin sizinle birlikte değiştirelim. Ya E sığmıyor ya. P de ayrı yapacaktım. O zaman gene ya iPad kalsın. Emojiler yapacağım. Vesaire şeyler yapacağım. Bu arada hayran grubu. Ben emoji ekleyeceğim daha. Albay içine fazla altı hayvan ve teğmenler. Kurallar vesaire vesaire. Gelen yok. Evet. Bu neymiş? Buna ilk defa giriyorum. Başarılı. Ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. kırk altı kişiyi takip ediyormuş. HAYRUNİSA, Mehmet ve Gamer. Bu arada bunları takip etme sebebim bunlar yayın açıyor. Bazıları yayın açıyor. HAYRUNİSA'nın yayını bende gözükmüyor. Heh.
Neyse bak. Senin için çektiğim yayın. Sen yayındayken çekiyorum bunu. Çektim önceden de. Bunu bana atabilecek birileri var mı? <laughs> Şaka şaka. Neyse benim önceki kaydım patladığı için şimdi yeni çektim. Videoyu senin için atıyorum. Onu da söyleyeyim. Neyse buradan çıkalım. Nisa'cığım videoyu çektikten sonra sana döndüm. Yani dönmüş olmam lazım. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Bayanlar da dahil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.